Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Türkiye Amerika'yı salladı. Kızıl Elma ile ilgili bilinmeyen bir özelliği dünyaya ilan ettiler. Değerli takipçilerimiz, Amerikan merkezli Business Insider sitesi Milli İnsansız Savaş Uçağı Bayraktar Kızıl Elma'yı gündemine taşıdı. Baykar'ın ürettiği ve yirmi üç Ocak'ta ikinci test uçuşunu başarılı tamamlayan Türkiye'nin milli insansız savaş uçağı Kızıl Elma, Amerikan medyasında adeta gündeme bomba gibi oturdu. Değerli izleyenler, Amerikan merkezli business haber sitesi Baykar tarafından geliştirilen Türkiye'nin milli insansız savaş uçağı Kızıl Elma'yı mercek altına aldı. Son on yıl içinde Türkiye'nin insansız hava araçları konusunda bir güç merkezi haline geldiğine dikkat çeken Insider, dronların geçtiğimiz yıl savunma sanayi yıldızı olduğunu ve ihracatlarının iki bin yirmi bir yılına göre yüzde seksenlik bir artışla sekiz yüz yetmiş bir buçuk milyon dolar olduğunu kaleme aldı. Business, Türkiye'nin güçlü drone enstitüsü yeni bir kilometre taşının eşiğinde başlıklı haberinde şu ifadelere yer verdi. Ukrayna'nın da kullandığı Bayraktar T B iki dronlarını üreten Baykar pazarın çoğunluğuna hakim. Firma bu yıl yirmi üç yirmi dört ülke için dört yüzden fazla T B iki üretti. Ancak T B iki Baykar'ın modellerinden sadece biri ifadelerini kullandı. Şirket yirmi üç Ocak'ta en yeni ve potansiyel olarak en umut verici ürünü olan Kızıl Elma'nın ikinci uçuş testini başarıyla gerçekleştirdiğini duyurdu. Haber sitesi Baykar'ın baş tacı dedikleri Kızıl Elma'nın Türkiye'nin gelişmekte olan drone enstitüsünün doruk noktası haline gelebileceğini belirtti ve Kızıl Elma'nın teknik özelliklerini sıraladı. Site Kızıl Elma ile ilgili hiç gündeme gelmeyen bir özelliği de gündeme taşıdı. otuz iki fit kanat açıklığı, beş yüz deniz mili menzili ve otuz beş bin fit operasyonel irtifaya sahip Kızıl Elma'nın bin beş yüz kilogram faydalı yük kapasitesi olduğunu ve yaklaşık beş saat uçabileceğini belirten haber sitesi, insansız hava aracının ayrıca kendini görünmez kılacak özelliklere sahip olduğunu da yazdı.